LGS 2025 tayfa merhaba. Bu arada LGS 25 velilerine de merhaba. Güzel bir cumartesi gününden İzmir'den hepinize selam olsun. Tabii sonuçlar açıklandı. Sonuçlar açıklandıktan sonra bir sürü açıklama yapan başka kişiler de oldu. Eleştirenler oldu. Birinci sayısının fazlalığı, azlığı vesaire. Öncelikle sevgili arkadaşlar, bu kadar çok kişinin girmiş olduğu bir sınavda evet biz de şaşırdık ama istatistiki olarak 719 tane birinci çıkabilir. Yani bu kadar birincinin çıkmasından direkt sınavda şaibe vardır demenin doğru olduğunu düşünmeyen taraftayım. Çıkabilir mi? Çıkabilir. Çünkü 565 tane de birinci çıkmıştı. Dolayısıyla bu sayılar istatistiki olarak olabilir. Ola ki bir sıkıntı varsa, bir problem varsa Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilgili birimleri, devletimizin emniyet personeli zaten bununla ilgili süreçleri ilerletecektir ve sonuçlandıracaktır ki bugün sabah zaten bakanlıktan da bu konuyla ilgili bir açıklama geldi. Merak edenler meb.gov.tr'den bakabilir. Şimdi arkadaşlar sınava 1 milyon 10 bin 916 kişi başvurdu. Fakat sınava giren kişi sayısı 963.142. Ben biraz yüzdelik dilimler üzerinden konuşacağım. Çünkü Türkiye birincisi olup istediği okula girememe riskiyle karşı karşıya olan arkadaşlar var. Sadece bir yanlış olup yine istediği okula girememe riski olan arkadaşlar var. Şimdi %0,01'lik dilimde yaklaşık 96 öğrenci var arkadaşlar. %0,1'lik dilimde yaklaşık 960 öğrenci, %1'lik dilimde 9631 öğrenci, %5'lik dilimde 48.157 öğrenci ve %10'luk dilimde 96.314 öğrenci var. Yani bu yukarıdaki yerleştirmelerde işin kızışacağını, tercih yapmanın çok zor olacağını, hatta daha önce bahsettiğim gibi hem merkezi sınav puanıyla yerleştirmede hem de yerel yerleştirmede eşitlik olduğu durumdaki ilkeler uygulanacak. Biliyorsunuz her iki durum içinde birçok parametre var. Tercih öncesi kimin daha ön sırada tercih ettiği, orta öğretim başarı puanının yüksekliği, eğer onlar eşitse geriye doğru yıl sonu başarı puanlarının ortalaması 8, 7 ve 6. sınıfta özürsüz devamsızlık gün sayısının azlığı, en son artık dönüp baktığınızda da yaşı küçük olanın sınavı kazandığı bir durum var. Bunların hepsinin hangi sırada yapıldığını daha önceki videomda size anlatmıştım. Şimdi sadece genel olarak paylaşmak istedim. Bazen bizim bu genel paylaşımlarımızdan hocam yok sıralamayı yanlış söylediniz, farklı söylediniz gibi DM'den de yorumlar alıyorum. Zaten sıralamaya uygun nasıl olacağını bir önceki videoda anlatmıştım. Şu an genel olarak bahsettim.